Günümüzde hastaların estetik olarak beklentileri de oldukça yüksektir. Bu nedenle kliniğimize başvuran hastalarımız fonksiyonel olarak etkilerinin yanında estetik olarak görüntülerinde tatmin olmasını artık istemektedir. Bu nedenle kliniğimize başvuran hastalarımızla beraber yaptığımız gözlem analizi, röntgenlerin analizi ve hastanın alınan fotoğrafların analiziyle birlikte belirgin bir gülüş tasarımı oluşturmaya çalışmaktayız. Burada hastanın belirlediği özelliklerin yanında ikimizin ortak verdiği kararla beraber bir gülüş tasarımı elde etmekteyiz. Yapılan işlem sonrasında yaklaşık bir hafta ile on dört gün arasında hastanın istediği gülüş tasarımını hastaya aktarmaktayız. Elde etmiş olduğumuz gülüş tasarımı sonrasında hastamız kendini daha fazla özgüvenli hissetmekte ve beklentisi sonrasında elde ettiğimiz dişler sayesinde daha estetik bir gülüşe sahip olmaktadır.